İran bir Ekim'de İsrail'e füze saldırısında bulunmuş, Tel Aviv yönetimi bu saldırıya karşılık verileceğini bildirmişti. Tehditleri uzun süredir devam eden İsrail ordusu misilleme saldırısıyla Orta Doğu'yu bir kez daha yangın yerine çevirdi. İsrail ordusundan yapılan açıklamada, İsrail'e yönelik son aylarda devam eden saldırılara yanıt olarak şu anda İran'daki askeri hedeflere hassas saldırılar düzenlenmektedir ifadeleri kullanıldı. İsrail ordusunun İran ve müttefiklerinden gelen gelişmeleri takip ettiği, hem saldırı hem savunma açısından tam bir hazırlık içinde olduğu belirtildi. Durumun sürekli olarak değerlendirildiği ve hali hazırda iç cephe talimatlarında bir değişiklik yapılmadığı vurgulanan açıklamada, iç cephe talimatlarına uyulması gerektiği, halkın gelişmelerden anlık olarak bilgilendirileceği kaydedildi. Saldırı sırasında güçlü patlama sesleri Tahran'ın merkezinden duyuldu. İran medyası seslerin Tahran'ın doğusundan geldiğini ve İsrail'in saldırısına karşı hava savunma sistemlerinden ateşlenen füzelerden kaynaklandığını bildirdi. İran Hava Savunma Karargahı tarafından yapılan yazılı açıklamada, İsrail'in İranlı yetkililerin uyarılarına rağmen Tahran, Huzistan ve İlam eyaletlerinde askeri noktalara saldırı düzenlediği belirtildi. Saldırılara hava savunma sistemleri tarafından başarıyla karşı konulduğu ancak bazı noktalarda sınırlı hasar meydana geldiği ve olayın boyutlarının incelendiği bildirildi. İsrail, İran'a saldırmadan önce Amerika'yı bilgilendirdiğini duyurdu. İsrail Devlet Televizyonu Kan, İsrail, İran saldırısı öncesinde Amerika'ya bilgi verdi ifadelerini kullandı. Kan, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile İsrail Savunma Bakanı Yoav Galant'ın Savunma Bakanlığı binasında olduğu bilgisini paylaştı. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü Sean Savett, konuya ilişkin yazılı açıklama yaptı. İsrail'in İran'a yönelik saldırısının bir Ekim'de İran'ın balistik füze saldırısına cevaben gerçekleştiğini aktaran Savett, İsrail'in meşru müdafaa hakkı uyarınca İran'da askeri hedefleri vurduğunu kaydetti. Amerika Savunma Bakanlığı'ndan bir yetkili, İsrail'in İran'a yönelik saldırıları hakkında Amerika'nın önceden bilgilendirildiğini aktardı. Ayrıca İsrail'in saldırılarında Amerika'nın herhangi bir dahlinin söz konusu olmadığını belirtti. Amerika ve İsrailli yetkililer İran'a üç saldırı dalgası gerçekleştirdiğini duyurdu. İkinci ve üçüncü dalgalar füze ve İHA üretim tesislerine odaklandı. İsrail Kamu Yayın Kuruluşu İran'a yönelik operasyonun üç saldırı dalgasının ardından sona erdiğini duyurdu. İsrail ordusu da İran'a misilleme saldırısına yüz savaş uçağı katıldığı açıklamasında bulundu.